Polis ve jandarma ekipleri 23 Nisan'ı coşkuyla kutladı.
Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkuyla kutladı.
Bayrak göklerde, Türk polisi her yerde. Güçlü polislerimiz.
İl Emniyet Müdürlüğü tarafından 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Türk Polis Teşkilatı'nın 175. yılı kuruluş yıl dönümü nedeniyle çocuklar tarafından gönderilen videolarla klip hazırlandı.
Vatan uğruna gündüz gece.
Bir kişi huzur bozunca,
Onlar her zaman bizimle. İyi ki varsınız.
sen sokakta tek
Onlar bizim kahramanımız. Onlara teşekkür ederiz.
Bu vatan bizim aşkı cenneti, can fedadır ölmek bile az.
Sizi seviyorum.
Son laf olsa da Türkiye'm benim, kalbimiz kırmızı beyaz.
Türk Polis Teşkilatı'nın 175.
Sen rahat uyu, polis ayaktadır.
yılı kutlu olsun.
Korkma ne olur, her zaman yakındadır.
Sizi çok seviyorum.
Sen çağır, polis yanındadır.
Çocuklar ve emniyet mensuplarının yer aldığı klipte İl Emniyet Müdürü Celal Sel de çocukların bayramını kutladı.
Sen sokakta tek kalınca.
Geleceğimize emanet ettiğimiz kıymetli çocuklarımız. Evde kal çağrılarımıza uyarak göstermiş olduğunuz hassasiyetle büyüklerinize güzel bir örnek oldunuz. Sizlerin bu özverisi bizleri çok mutlu etmiştir. Geleceğimizin teminatı olan siz sevgili